Merhaba matematik severler. Yeni yıla gireceğimiz şu son saatlerde biz de iki soru hazırlayarak 2020'ye veda edelim ve 2021'e merhaba diyelim dedik. Siz de eğer videoyu severseniz diğer matematik aşıklarıyla bunu paylaşabilir ve onların yeni yıllarını tebrik edebilirsiniz. Evet, birinci sorumuzdan başlayalım. Birinci sorumuz bir dizi sorusu arkadaşlar. Bir aritmetik dizi sorusu. A1 verilmiş, yani birinci terim verilmiş ve ilk 10 terimden çift sayılı terimlerin toplamından tek sayılı terimlerin toplamı çıkartılmış ve sonuçta 20 çıkmış. Bizden ilk 10 terim toplamını istiyor arkadaşlar. Evet. Öncelikle burada genel terim kullanabiliriz. Yani genel terim formülü kullanabiliriz. Hatırlayalım yine AN eşittir A1 artı n eksi 1 formülü kullanarak bakın burada bazı şeyler elde edebilirsiniz ve soruya devam edebilirsiniz. Yalnız ben burada birazcık tanım kullanarak devam etmek istiyorum soruya. Neden? Neydi tanımımız? Ardışık terimlerin farkı arkadaşlar aritmetik dizide neye eşitti? Ortak farkı eşitti. Gördüğünüz gibi burada A2 eksi A1, eğer bu parantezleri açarsak ne elde edeceğiz? A2 eksi A1 elde edeceğiz. Bu neye eşit olacaktır? D'ye eşit olacaktır. Bu çözüm yolu daha pratik olacak. A4 eksi A3 ne olur? Aynı şekilde D olur. Diğerlerini de yazıyorum buraya. A6 eksi A5 eşittir D. A8 eksi A7 eşittir D. Ve son olarak A10 eksi A9 eşittir D bulunur. Bunları ben taraf tarafa toplayacak olursam sol taraftaki toplamın 20'ye eşit olduğunu göreceğim arkadaşlar. Demek ki burası 20. Sağ taraftaki toplam ne olacaktır? 5D olacaktır. Yazalım o zaman. 5D eşittir 20'den D'yi kaç bulacağız? D'yi 4 bulacağız arkadaşlar. Daha sonra toplam formülü kullanmam gerekecek. İki tane toplam formülü var. İkisini de kullanabiliriz ama ikincisini kullanmak için sondaki terime ihtiyaç var. Ben direkt birinci formülü kullanacağım. Yani S10 eşittir nedir arkadaşlar? 10 bölü 2 çarpı 2 tane birinci terimim yani 184 artı n eksi 1 yani 9 olacaktır. 10 eksi 1 yazalım onu. 10 eksi 1 çarpı ortak farkımız da 4'tü. 4 bulmuştuk. Evet, S10 arkadaşlar ilk 10 terim toplamı. Burada şöyle bir şey yapacağım. 10 bölü 2 5 yazmayacağım. Sadece şu 2 ile diğerlerinin içerisindeki ifadeleri, parantezin içindeki ifadeleri sadeleştireceğim. 10 çarpı daha kolay olsun diye çarpma işlemim. 184 bakın olur. Diğeri de burası 9 çarpı 4 sadeleştirirsek 2'yi 2 ile 9 çarpı 2'den 18 buluyoruz arkadaşlar. Evet, 10 çarpı 180 artı 184 artı 18 ne yapıyor arkadaşlar? 202 yapıyor buradan.
Ve sonucumda 2020 oluyor arkadaşlar. Böylelikle bu soruyla 2020'ye hoşça kal diyoruz. Şimdi gelelim ikinci soruya. İkinci soru bir dizi toplumu benzer şekilde, yalnız aritmetik veya geometrik değil, daha farklı bir dizi. Bununla benzer soruyu daha önce çözmüştük aslında. Ayrıntıları için oraya bakabilirsiniz. Ben sadece kısaca burada bunun çözümüne ulaşmak istiyorum. Şimdi bu tip ifadeleri biz eğer paydadaki ifade iki ardışık sayının çarpımı şeklinde yazılıyorsa arkadaşlar şöyle yazabiliriz. 1 bölü 2 eksi 1 bölü 3 şeklinde yazabiliriz. Bunu yazıp arkadaşlar işlemlerimize devam edeceğim. O zaman birinci ifade ne olacaktır? Yani 1 bölü 1 çarpı 2 ne olacaktır arkadaşlar? Hemen yazıyoruz burada. 1 bölü 1 eksi 1 bölü 2 olacak. Diğer üçüncü terimimiz ne olacaktır peki? 1 bölü 3 eksi 1 bölü 4 artı, bakın bu şekilde devam edecek toplamlar. Sondaki terimleri de yazalım. 1 bölü 2019 çarpı eksi olacak, özür dilerim. 1 bölü 2020 ve sonuncusu da 1 bölü 2020 eksi 1 bölü 2021 olacak arkadaşlar. 2021'e de merhaba diyeceğiz. Şimdi burada benzer terimler var ve bunlar zıt işaretli. Bunları hemen sadeleştirelim. Mesela eksi 1 bölü 2 ile artı 1 bölü 2 bakın birbirini götürüyor. Eksi 1 bölü 3 artı 1 bölü 3 birbirini götürüyor. Sırasıyla arkadaşlar ardışık olarak terimler birbirini götürecek bu şekilde. 1 bölü 2019'da bir önceki terim gidecek yine. Eksi 1 bölü 2020 ile artı 1 bölü 2020 birbirini götürür ve sonuç olarak arkadaşlar yine yeşille devam edelim biz. Eşittir. Bakın şunu elde edeceğiz. 1 bölü 1 eksi 1 bölü arkadaşlar 2021'i elde edeceğiz. Birinci sorunun cevabı 2020 olduğuna göre bununki 2021 mi olacak? Hayır arkadaşlar. Bakalım. Bunun eğer paydalarımızı eşitlersek burada 2021 bölü 2021 eksi 1 bölü 2021 2021 sonucumuz arkadaşlar 2020 bölü 2021 olur arkadaşlar. Evet, biz 2020'ye artık hoşça kal diyoruz. Hoşça kal diyelim buraya. Hoşça kal 2020 ve 2021'e de hoş geldin diyoruz arkadaşlar. Hoş geldin 2021, hoş geldin 2021. Evet, geldik videomuzun sonuna böylelikle. 2020 insanlık için zor bir yıl oldu. Umuyoruz 2021 böyle geçmez. Daha mutlu, daha huzurlu bir yıl geçiririz. Hepinize iyi seneler diliyoruz. Yeni yılınız kutlu ve mutlu olsun arkadaşlar.